Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Ünlü oyuncu Emre Özmen, sosyal medyadaki duygusal ve içten yorumuyla bir kez daha dikkatleri üzerine çekti. Son zamanlarda projeleriyle gündemde olan Özmen, meslektaşı Aybüke Yılmaz'ın gelinliğiyle çekilmiş bir fotoğrafına yaptığı yorumla takipçilerini duygulandırdı. Yılmaz'ın beyaz gelinliğiyle çekilmiş zarif ve masum fotoğrafı sosyal medyada kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Ancak en çok yorum alan yorum Emre Özmen'e aitti. Özmen'in paylaşımı samimi ve içten bir duyguyu yansıtıyordu. Oyuncunun yorumunda, bu fotoğraf bana mutluluğu ve hayatın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlattı. İyi ki varsın Aybüke gibi ifadeler yer aldı. Kısa sürede binlerce beğeni alan bu yorum birçok takipçisini duygulandırdı, bazı kullanıcılar neredeyse gözyaşlarına boğuldu. Sosyal medyada hızla yayılan bu haber magazin basınının da dikkatini çekti. Takipçileri Özmen'in samimiyetine, herkesi ağlattı yorumunu yaptı. Özellikle genç hayranlar iki oyuncu arasındaki bu tatlı ve duygusal etkileşimi övdü ve çeşitli sosyal medya paylaşımlarıyla bu duyguyu pekiştirdi. Daha önce oyuncu seçimleri ve projeleriyle adından sıkça söz ettiren Emre Özmen, şimdi de açık sözlü kişiliği ve duygusal yorumlarıyla manşetlerde. Uzun zamandır sosyal medyada özel hayatıyla ilgili pek fazla paylaşım yapmayan Özmen, bu yorumuyla takipçilerini duygulandırdı. Magazin muhabirleri ve hayranları, oyuncunun hassasiyetinin karakterini yansıttığını ve meslektaşları için duyduğu gerçek endişeyi vurguladığını belirtti. Aybüke Yılmaz yoruma hemen yanıt vermedi. Ancak fotoğrafın altındaki beğeni ve yorum sayısı takipçileri arasındaki duygusal bağı ortaya koydu. Özellikle sosyal medya paylaşımları bu etkileşimin yalnızca iki oyuncuyla sınırlı olmadığını, büyük bir etki yarattığını gösterdi. Kısacası, Emre Özmen'in Aybüke Yılmaz'ın gelinlik fotoğrafına yaptığı yorum hızla viral oldu ve takipçilerinde derin bir etki bıraktı. Sosyal medyada paylaşılan bu duygusal an Birçok kullanıcı tarafından herkesi ağlattı olarak nitelendirilerek oyuncuların samimiyetini ve içtenliğini bir kez daha kanıtladı. Ünlü oyuncu Emre Özmen, duygusal sosyal medya yorumuyla magazin basınının dikkatini bir kez daha çekti. Son dönemdeki rolleri ve performanslarıyla adından sıkça söz ettiren Özmen, meslektaşı Aybüke Yılmaz'ın gelinliğiyle çekilmiş bir fotoğrafına yaptığı yorumla takipçilerini duygulandırdı. Yılmaz'ın beyaz gelinliğiyle bir peri masalını andıran zarif ve masum görünümü sosyal medyada kısa sürede binlerce beğeni topladı. Ancak bu paylaşımın en çok konuşulan kısmı şüphesiz Emre Özmen'in yorumuydu. Özmen'in paylaşımı sadece samimiyetini değil, aynı zamanda derin duygularını da yansıtıyordu. Bu fotoğraf bana hayatın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlattı. İyi ki varsın Ay.